Charlotte belki de aynen Undertaker vari böyle WrestleMania döneminde gelip çok kaliteli maç yapıp sonra sene boyunca kaybolursa şikayetçi olmam. Tiffany ile de bunu yapabilirler. Kaliteli maç demişken buna diyemeyiz onu. Haftalık maç izledik. D I Y karşılarında e, Motor City Machine Guns. Kemerler ortadaydı. Bayağı haftalık maç değil miydi bu D N A?
Yani haftalık maç gibiydi. Aslında eee, bir şeyler yapmaya çalıştılar. Maç içerisinde bir sürü eee, trick gördük. İşte tag veriyormuş gibi yapıp tag vermediler. Ya da işte eee, tag verdi, hakem görmedi falan. Bunların hepsini kullandılar. Eee, daha güzel maçlar izledim kesinlikle. Daha güzel tag team maçları izledim.
Abi iki hafta önce, iki hafta boyunca SmackDown'da çok güzel maç yaptılar. Rumble'da yaptıkları bu ama.
Yani işte sadece birkaç an güzeldi. Eee, maçta beğendiğim. Onların dışında çok şey diyemeyeceğim. Hatta hatırımda kalan çok da güzel anlar yok bu maçla ilgili. Sadece sonda eee, Street Profits'in geldiğini hatırlıyorum yine.
Evet.
Eee, çünkü bayağı iyi götürüyordu eee, Machine Guns ama sonda Street Profits eee, dahil oldu. Bunların üçlü maçını görürüz gibime geliyor. Bu Mania'ya kadar gider mi yoksa Elimination Chamber'da mı bu maçı görürüz? Onu bilemiyorum ama sanki üçlü Triple Threat bir takım şampiyonluk maçı yakın zamanda göreceğiz gibi.
Valla maç boyunca uğraştılar seyircileri arkalarına almayı, maça ilgi çeksin diye. Tam bunu başardılar. Street Profits geldi ve maçı bitirdi. Yani bundan bir adım kötüsü roll-up'la bitmesiydi maçın. Yani abi hikaye anlatmışlardı, biraz yavaşladılar, bir şey yaptılar. Yani D Q ya da öyle yanlış bitmesi diyelim. Ee, şeydi yani benim hiç hoşuma gitmedi. Two out of three falls olmasına da gerek yokmuş bence böyle bir maçın.
Ha, evet. <chuckles> Evet, öyle bir detay vardı. Yani şöyle iyi geldi. Bu maç kadınlar maçından sonraydı. En azından biraz güreş içeriği izledik.
Uy.
O güzel oldu. Çünkü gerçekten kadınlar sıra sıra gelip sonra atılmalarını gördük. Bir spot izlemedik.
Takıldılar yani.
Aynen öyle. Burada biraz güreş izledik. O güzel hissettirdi aslında.
Yani evet, ben bu arada bu ikilinin acilen şey yapması lazım. Şarkılarını değiştirmesi lazım. Angelo Dawkins'den, pardon, Montez Ford'dan da bence bir şey olmaz. Ben bu kanıya yıllar önce varmıştım.
Evet.
Hala olmadı. Olacağını da düşünmüyorum abi. Adam doğru ciddiyette değil çünkü.
Heel olabilmek için veya tag team'de a- ayrı bir başarı yakalayabilmek için. Ee, New Day kadar bile olamıyorlar şu an. New Day mesela çok komedi yapar falan, güler eğlenir. Ama bunu tadında yaparlar. Bu adam mesela çok abartıyor. Diyorsun ki abartma, tadını, bokunu çıkarma diyorsun yani. Heel'da sürekli gülümsüyordu heel olurken. Hurt Business'laydı ve heel olamamıştı mesela.
Evet.
Şimdi nasıl olacaksın? <clears throat> Ben o yüzden çok e, şey tedirgin bakıyorum. Ama hala potansiyel var mı? Var da ben dediğim gibi bu adam biraz Ricochet sendromu görüyorum.
Biraz öyle ama işte eee, ring içinde de çok eğlendiren bir isim. O yüzden.
Ne en son ne zaman güzel bir Montez Ford maçı izledin? Ben izlediğimi hatırlamıyorum.
Ya Street Profits'in Montez Ford'la birinin maçı vardı tekli. Ben o maçta eğlenmiştim aslında. Direkt takım bile değil. Direkt Montez Ford'un eee, şey için bir maçı vardı. Kimle yaptığını hatırlamıyorum ama ya maç içerisinde bence kesinlikle eğlendiriyor. Çünkü ya, bir ara sadece Frog Splash'lerini izliyorduk. Gökten adam düşüyormuş gibi ya da böyle eee, direkt köşeye doğru bir tope con hilo yapabiliyor mesela.
Hmm.
Bu da eğlenceli. Yani kesinlikle yetenekli. Bacaklarında böyle yay var gibi. Çok yükseklere zıplayabiliyor ve bu da izlettiriyor kendini. Karakter mevzusuna gelirsen o kadar şey değil. Tekli ilerlemedi hiç. Bir ara ilerliyor gibi oldu ama sonra tekrardan takım olayına döndü. Ee, tekli ilerlediğinde görmek lazım aslında. Bilemiyorum.
O görüntü var o adamda. Potansiyel de var. W W E'nin de kullanması sıkıntılı diyebiliriz aslında. Sürekli arka planda atıyorlar ki bu adamları. Yani ciddiye almak istesen de asla ciddiye alınacak bir pozisyona da sokmuyor W W E.
Aynen.
Direkt jobber gibi gösteriyorlar. Yani işte biraz daha maç kazanabilen jobber gibi gösteriyorlar yıllardır. Onu kırmak biraz zor olacak o öngörüyü de artık. Ya bilmiyorum abi yani ya. New Day heel turn yaptı mesela, hiçbir halt yapmıyorlar şu an. Şimdi bunlara güzel bir şey yapacaklarına o yüzden ben pek inanamıyorum.